Çok fazla oyuncu izledik. Özellikle ben inan artık bazı isimleri unutuyor hale geldim. Çok fazla oyuncu izledik. Birçok oyuncuyla temasa geçtik. Bazıları açıkçası e, istediği, e, daha doğrusu maliyet olarak uymayanlar var. E, gelmek istemeyenler var gibi bir sürü sorunlarla karşılaştık. Bu sorunlar hala da devam ediyor ama mevkisel olarak çok net e, istediğimiz şeyler belli. Şu an özellikle başkanımız da bu konuda yani e, ben kadar yoruldu, benden fazla yoruldu desem yeridir. Dolayısıyla çok yoğun bir şekilde aynı e, transferde de e, çalışmalarımız sürüyor. Belirlediğimiz oyuncular var ama e, malumunuz e, ülke futboluyla ilgili dışarıdan bakış, menajerlerin tutumları, kulüplerin istekleri, kendi durumumuz derken bütün hepsini bir araya getirdiğimizde bazen zorluklar e, çekebiliyoruz. Biraz daha böyle e, bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Biraz daha sabırlı olmamız lazım. Bu arada tabii bunu da söylemek lazım. E, kalacaklar, gidecekler mevzusu ki yani e, bir de, e, biraz önce buraya gelmeden önce tüm takıma söylediğim ifadeler var. E, bu oyunculara, bir oyuncuya benim açımdan e, Fatih Tekke olarak bir oyuncuya git demek benim e, çok şeyim değil ama oyuncunun performansının istenmediğini söylemek e, bu çok daha doğru geliyor bana. Çünkü e, Fatih Tekke olarak ben teknik adam oyuncu ilişkisi evet e, belli sınırlar içerisinde ama duygu olarak e, geldiğimizden bu yana bu kaosun içerisinden beraber çıkmış olduğum oyuncularla beraber bu duyguyu yaşıyorum ben. Her dönemde böyle oldu. Dolayısıyla onlara söylediğim şey şu, bunu da herkesin bilmesi lazım. Ben e, insani olarak hiçbir insanla dışarıda içeride fark etmez ilişkilerimi performansına, yaptığı işteki başarısına ve başarısızlığına göre değiştirmem. Ama futbolda bunun e, farklı bir anı var. Maalesef bu işi gidecek ve kalacakları belirleyen en temel parametre performans. Burada taraftarın istekleri, yönetimin istekleri gibi bir sürü parametre, detaylar var ama temel e, bizim bu konuda verdiğimiz kararlarda performans en öncelikli parametremiz.
Genç oyuncular hocam, on dokuzdan genç oyuncular kadroya kattınız.
Evet.
Onları nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Erzurum'a e, başka oyuncu alacak mısınız? Sadece üç.
Onu da netleştireyim hemen. Bunu on dokuzun teknik adamı arkadaşımıza da söyledim. Burada da söylemende mahsur yok. Yaklaşık üç ay önce. Benim için genç olması önemli değil. Yaşının hiçbir önemi yok. Yeter ki iyi olduğunuzu düşündüğünüz oyuncuları A takıma, ki zaten e, geçen sene ara ara dönem dönem aldık. U on dokuzdan çok alamadık çünkü çok sık maçları vardı. E, mark, e, maç e, takvimleri çok sıktı. Bu sene için de aynı. Şu an aramızda kiralıktan dönen var. Altyapıdan gelen var.
E, sezon içerisinde altyapıdan katacağımız, antrenmanlara katacağımız oyuncular var. Dolayısıyla ben e, bir yıllık, bir yıllık belki daha uzun sürelik emeğin karşısında ben şu oyuncuları bana verin gibi deme bir şeyim yok. Çünkü oyuncuların çoğunla ilgili çok bilgim yok. iki üç maçlarını izledim. Dolayısıyla şu an üç oyuncu altyapıdan bizle beraber. Bunun sayısı artabilir. Sezon içerisinde belki Erzurum dönüşünde e, net sayı olarak bunu bir gündem yapmaya gerek yok. E, dediğim gibi benim parametre olarak bu oyunda belirlediğim, ki herkesin belirlediği en temel şey, söylemeniz önemli değil, sonuçları. Potansiyel önemli değil, performans. Bu işin temel prensibi performans. Performans olan oyuncu bizimle kalmaya, Trabzonspor'un faydasına olduğunu düşündüğümüz performansların hepsi kalacak. Düşünmediğimiz performanslar gidecek.
Hocam soru da, hocam bir soru daha sorabilirim.
Teşekkür ederim. Sor abla, sen her şeyi sorabilirsin.
Hocam mevki olarak şu anda sizin kafanızda net olarak istediğiniz, bir de Boga ismi çok geçti.
Var, var.
Özellikle sizin çok istediğiniz yazıldı, çizildi ama fiyatı gerçekten çok yüksek. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz?
Evet, hem de soru ve cevaplar da verdin abla. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi ee, ona da bir açıklık getireyim. Evet, çok pahalı. Bizim e, o, pa o paraları verme imkanımız yok gibi gözüküyor. E, belki de başkanımıza tek söylediğim isim o. O oyuncuyu da ben e, biraz hani Avrupa futbolu ile ilgili biraz bilgim, ilgim olduğu için aklımda kalmıştı. E, durum uyarsa, e, bizim maliyetleri istediğimiz duruma gelirse e, istediğimiz bir oyuncu dedim diyorum da. Ama şu an için e, maliyet olarak çok bizim üzerimizde. E, diğer oyuncularla ilgili mevki olarak şöyle, az önce toplantıda oyuncularıma da aynı ifadeyi kullandım.
Mevki olarak.
Mevkileri kafamda çok net. Herkes açısından malum. Fakat bunları söyleyip birilerinin moralini bozmaya gerek yok. Ama bizim için çok net. İstenilen şey belli. Burada en önemlisi şu. Biz karar verirken en pahalısı dediğimizi almak mı? O çok kolay gözükmüyor. Zor olmayacak bir şey. Bence iyi isimleri değil de iyi takım oluşturabilme meselesi. Bu, bu kadar kısa sürede kolay gözükmüyor. Etap edip gidilmesi lazım ama şu an bizden beklenen tamamen değişim. Bu da çok mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla belirlediğimiz oyuncuların, yani şöyle söyleyeyim sana abla. Ee, mesela diyelim açık oyuncusu mu? Açık oyuncusuyla ilgili belki elli tane oyuncu izliyorsun. Bunlardan olabilirliği hangisi varsa. Başkanımız bu konuda çok ciddi emek sarf ediyor. Bazen istediğimiz, ilk istediklerimiz kendileri istemiyorlar, maliyet tutmuyor gibi birçok sorun var ama başkanımıza, yönetim kurulundaki arkadaşlara ve abilerimize söylediğim şey şu.
Bence potansiyeli iyi olan, iyi futbolcu olan, iyi futbolcu adayı olan oyuncular Trabzonspor'a gelmeli. Öbürlerini benim izleyip de hayır bu olmaz dediğim bir şeyde de olması mümkün değil. Başkanımız da zaten bana hep aynı şeyleri vurguluyor. Hocam sen ne istiyorsan o. Bu konuda da kendisine teşekkür ederim. Ama süreç öyle insanların beklediği gibi acele edilebilecek bir süreç değil. Şu an maalesef dediğim süreçleri yaşıyoruz. Yani istediğimiz oyuncular oluyor ama gerçekleşemiyor. Bu bizden kaynaklı değil, dış etkenlikler kaynaklı şeyler. Dolayısıyla biraz daha beklememiz lazım ama mevkiler, kapatayım konuyu. Mevkiler çok net. Ayrıca şunu da söylemem lazım belki. Biliyorsunuz e, bir statüde bir değişiklik var. iki bin üçlü mevzusu var. E, bu da bazen e, bence kulüplerimizi zor duruma düşürecek bir durum gibi gözüküyor. E, tüm bunları düşündüğümüzde e, bizim için bu süreç kolay geçmedi, geçmiyor da, devam edecek gibi de gözüküyor. Ama Trabzonspor'un yarışacak, içeride söylediğim için tekrar söylememde mahsur yok. Hedefe, istesek de istemesek de hedefe oynayacak bir duygu, bir takım oluşturma gayreti içerisindeyiz. Herkes bu gayret içerisinde tüm kalbiyle, samimiyetiyle beraber. Umarım inşallah istediklerimiz, Trabzonspor taraftarının istediği o duygular, o anlar umarım e, bizimle beraber yeşerir ve devam eder. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.